Sevgili arkadaşlar, konu tekrar soru çözümlerimize itme momentum sorularımıza devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Yatay eş bölmeli sürtünmesiz tablo üzerinde sabit hızla ilerleyen K ve L cisimleri şekil birdeki konumlardan geçtikten T süre sonra O noktasında merkezi esnek olarak çarpışma yapıyor. Çarpışmadan T süre sonra K ve L cisimleri şekil ikideki konumlarında bulunmaktadır. Buna göre K ve L cisimlerinin kütleleri oranı nedir diye sorulmakta. Şimdi çarpışma öncesi durumdaki momentumu yazalım. Öncelikle bu iki bölme gideceği için bunun hızına iki V, bu bir bölme gideceği için bunun hızına V diyebiliriz. Çünkü e, aynı zamanda ne yapacak? Bu iki x yol alacak, bu x yol alacak. X eşittir V T'den iki V'ye V dedik. O zaman yazalım. K'nin kütlesi çarpı iki V hızı ters yönde hareket ettiği için eksi L'nin kütlesi çarpı V hızı eşittir. Şimdi bakıyoruz, çarpışma sonrasında görmüş olduğumuz gibi L cismi duruyor. E, K cismi duruyor. L cismi ise bir, iki ve üç birim yol aldığı için bunun hızına da V diyebiliriz. O zaman yazalım. M K çarpı sıfır artı, artık bu artı yöne dönüyor. E, o yüzden M L çarpı üç V şeklinde ifademizi yazabiliriz. Şimdi buradan devam edecek olursak şunu söyleyelim. Bir kere her taraftaki V'leri bir yok edelim. Şimdi bakalım. iki M K eksi M L eşittir. Şurası sıfır oldu. üç M L. iki M K eşittir dört M L. Sadeleştirelim. M K eşittir iki M L. K'nin L'ye oranı da o zaman ne oldu buradan? iki olarak bulundu. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıydı. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Yatay sürtünmesiz eş kare bölmeli düzlemde V K ve V L sabit hızları ile hareket eden M K ve M L kütleli K ve L cisimleri T eşittir sıfır anında şekildeki konumlardan geçiyor. Cisimler T anında O noktasında çarpışıp kenetlendikten sonra A noktasında geçmektedir. Buna göre M K bölü M L oranı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi dikkat edilecek nokta şu. Bir kere bu burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bu altı V hızıyla giderse, örnek veriyorum, bu da bir, iki. Ne yapacak? Bu da iki V hızıyla gidecek. Ama benim aslında burada şunu söylemem lazım. Bunlar bu hızları kütleleriyle birlikte takip ediyorlar ve sonrasında benim şuradaki bileşenim bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yani aslında şurada beş birimlik bir bileşen oluyor üç, dört, beş üçgeninden. O zaman dikkat edeceğimiz noktanın şu olması lazım. Bunun burada dört birimlik bir büyüklüğü, bunun burada ise üç birimlik bir büyüklüğü olması lazım. Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Şurada dört P kadar bir momentum, şurada da üç P kadar bir momentum var. O zaman K için yazacak olursak üç P eşittir M K çarpı altı V'den.
Şöyle M K'yi yalnız bırakalım. Ne yapar o da? P bölü iki V kadar olur. Devam edelim. L için aynısını yazalım. Bu sefer dört P eşittir M L çarpı iki V'den M L'yi yalnız bıraktığımızda o da ne yapacak? iki P bölü V kadarlık bir büyüklüğe sahip olacak. Biz K'nin kütlesini L'nin kütlesine oranlayalım. P bölü iki V çarpı ikinciyi ters çevir çarpalım. E, V bölü iki P olur. Dolayısıyla burada P'ler ve V'ler birbirini götürdü. İşlem sonucumuz bir bölü dört olarak bulunacak. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıydı. Geldik diğer sorumuza. Yatay sürtünmesiz düzlem üzerinde şekil birdeki gibi hareket eden K ve L cisimlerinin kütleleri sırasıyla iki M ve M'dir. K cismi L cismini O noktasında çarptıktan sonra cisimler şekil ikideki gibi saçılıyor. Buna göre K cisminin çarpışma öncesi hızı nedir? Şimdi bunun kütlesi iki M olduğuna göre şuranın momentumu iki M çarpı yirmi V'den kırk M V olacak. Şimdi burası kırk. Kos otuz yedi kırk ise o zaman şuranın da ben ne olmasını beklerim? otuz M V olmasını beklerim. Şurası doksan derece olduğu için bileşkenin de elli M V kadar olduğunu söylerim. Şimdi ilk durumdaki momentum, yani çarpışma öncesi momentum çarpışma sonrası momentuma eşit olacağından o zaman bunların toplamının da elli M V olması lazım. Yazalım. iki M çarpı V K artı on M V, şunları çarptığımda on M V eşittir. Ne olacak? elli M V. iki M çarpı V K eşittir. Attım karşıya kırk M V. M'leri yok ettik. V K eşittir kırk bölü ikiden yirmi V kadar bulundu. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıydı. Geldik diğer sorumuza. Sürtünmesiz ortamda şekildeki gibi asılı durumdaki altı yüz elli gram kütleli tahta bloğa on gram kütleli mermi üç yüz otuz metre bölü saniye hızla çarpıp şekildeki gibi saplanıyor. Buna göre tahta blok çarpışma düzeyinden en fazla kaç metre yükselebilir diye sorulmakta. Şimdi önce şuradaki momentumun korunumunu yazacağız. Şöyle yapıyoruz. M çarpı V'den gidecek olursak buradaki kütlemi kilograma çevireceğim. on bölü bin çarpı üç yüz otuz artı altı yüz elli bölü bin ama çarpı sıfır diyeceğim durduğu için. Toplam kütlemi alacağım. Toplam kütlem altı yüz altmış bölü bin çarpı V ortak olacak. Zaten şurası sıfır. Şurada binleri götürdük. Burası ne oldu? Sadeleştirelim. Şurada da iki kaldı. O zaman iki ve sıfır eşittir on ise V sıfırı buradan beş metre bölü saniye olarak bulduk. Şimdi yükselmesini bulacağız. Toplam kütlem altı yüz altmış gram. Ee, bunu kilograma çevirip yazacağız biraz sonra. Ama buradaki kinetik enerji, bu artık buradan beş metre bölü saniyelik bir hızla hareket ediyor. Buradaki kinetik enerji buradaki potansiyel enerjiye eşit olacak. O zaman yazıyorum. altı yüz altmış bölü bin Çarpı on çarpı e, şurada H'ı e, potansiyeli yazdım ilk başta. altı yüz altmış bölü bin çarpı on çarpı H eşittir bir bölü iki çarpı altı yüz altmış bölü bin çarpı V kare, yani beşin karesi. Şimdi bakalım. Öncelikle şu binlerden bir kurtulalım. Şu altı yüz altmışlardan da bir kurtulalım. Şurası on H eşittir bir bölü iki çarpı yirmi beş oldu. Attık karşıya, yirmi H eşittir yirmi beş oldu. H eşittir yirmi beş bölü yirmi. Yani beş ile sadeleştirdiğimde beş bölü dört metre olarak bulabilirim. Doğru cevabım E seçeneği olmalıydı. Geldik son sorumuza. Sürtünmesiz yatay düzlemde on M kütleli araba içindeki M kütleli topla sekiz metre bölü saniye hızla hareket etmekteyken top yere göre on beş metre bölü saniye hızla şekildeki gibi arabadan fırlatılıyor. Buna göre fırlatma sonunda arabanın hızı ne olur diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar öncelikle on M arabanın kütlesi, M de topun kütlesi, toplamda on bir M çarpı arabanın hızı da sekiz artı, şimdi bunu buradan çıkaracağız. Bunu çıkardığımız zaman, daha doğrusu şöyle yapalım. Biz bunu şöyle eşittir diyelim. Şimdi şuraya yazacağız. Araba ne yapıyor artık? on M kütleyle bir V hızıyla gidiyor. on M çarpı V eksi, çünkü artık bu ters yöne doğru gidiyor. Yazalım. on beş çarpı kosinüs otuz yedi. Kos otuz yedi sıfır sekiz. Dolayısıyla burası on iki metre bölü saniye. O zaman yazdım M çarpı on iki. Şimdi seksen sekiz M eşittir on M çarpı V eksi on iki M. Her taraftaki M'leri bir yok edelim. Bunu karşıya attık. yüz eşittir on V oldu. V de buradan on metre bölü saniye olarak bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıydı.